Ama uyku düzeni iyice gitti. Bir de havalar da soğudu böyle. En sevdiğim şey yaz bitti artık. Yazı sadece tatil olduğu için seviyorum. Onun dışında kış çok güzel, böyle giyiniyorsun. Oh. Poppy Playtime Chapter dördün teaser'ı çıktı ama yani çok heyecanlanmayın çünkü gerçekten bu adamlar ne yaptığını tam olarak bilmiyor bence. Yani yönetimleri çok kötü. Şimdi oyun yapımıyla alakalı üç beş bir şey biliyorsanız veya işte yirmi dört saatte şunu yapmayı denedim, bunu yapmayı denedim videoları izliyorsanız birazdan göreceğimiz Poppy Playtime Chapter dört çok zayıf kalan bir şey. Yani her şeyi eleştiriyorsun Doğukan, neden böyle vesaire. Abi artık yani belli bir süreden sonra belli bir şeylere heyecanlanmanın dozajının ne kadar iyi olup yani tutarlı olup olmadığını öğrenmeye başlıyorsun ve çok da tutarlı değil. Şimdi hızlı bir şekilde gösteriyorum abi size. Zink, burayı açıyorum. Zink, ekranı burada size veriyorum abi. Bak abi, Poppy Playtime Chapter dört Teaser Trailer. İzleyelim. Beraber yorumlayalım abi. Sizce ne bekleyebilirsiniz? Ah evet, benim benim, benim uygulamalarda bir buçuk x falan var. Ben videoları <laughs> iki x'te, iki buçuk x'te vesaire izlediğim için bu normalde bir buçuk x'te ayarlı ve ben hiç fark etmiyorum hızını. Şu an fark ettim. Kusura bakmayın. Alıştıktan sonra bu arada üç x'te de beş x'te de hiç fark etmiyor izlemeniz. Evet, doğum ayım abi. Ocak'ta gelecek. Ocak iki bin yirmi beşte gelecek. Bu da dört Ocak gibi gözüküyor olabilir. Hayır, bu Chapter dördün dördü. Az önce Furyanon'un arasında kalmış. Abi bak, şunu hazırlamak o kadar o kadar az çaba istiyor ki. Bakın abi, şuraya geliyorsun. Burada animasyonlar zaten, bunların çoğu oyunda bunlar var zaten. Adamlar bunun ne o... Adamlar en son Chapter üçü iki ayda falan yapmıştı galiba. üç ayda mı yapmıştı? İtiraf etmişler. Demişlerdi ki biz Chapter üçü yapıyoruz. Demişlerdi yıllar önce. Sonra demişlerdi ki ya işte biz itiraf ediyoruz da biz Chapter üçü başladık dedik ama başlamadık. Onun yerine başka oyun çıkardık. Oradan Battle Pass'lerden paranızı aldık. E tabi böyle demediler ama öyleydi yani. Ve bir açıklama yaptılar. Çünkü Chapter üç çok kısaydı. O iki yılda bunu mu yaptınız dediklerinde yo üç ayda yaptık. Hani şey gibi. Yo iki yılda bunu yapmadık ki üç ayda yaptık tarzı bir açıklama yapmışlardı. Öyle olunca da şey oluyor. E tamam, bize yalan söylediniz o zaman, neden bunu <laughs> önceden yapmadınız?
Abi şu animasyonlar zaten oyun içerisinde vardı. Şu e, tasarımlar zaten oyun içerisinde vardı. Yani hazır şeylerle beraber şu teaser'ı hazırlamaları, yani böyle bambaşka bir şey gösteriyorlarmış gibi bize sunmaları bir saat abi. Bilen kişi bunu bir saatte yapar. Şunu yapar. Evet, bir çöp torbası gibi bir koyunun gelmesi, buradan atlaması ve önceden görmediğimiz bir karakter olması e, açıkçası bilmiyorum ne kadar, yani küçücük korkabileceğim bir karakter mi, etraftan zıplayıp atlayıp kaçıp bizi öldürmeye çalışan bir şey ne olur bilmiyorum. Tekrar izleyelim abi, bak. Oyundaki her şeyi fark edeceksiniz. Şimdi çevre, depo. Okey. Bir depodayız. Ee, önceden ölen, etrafta ölen oyuncakları görmüştük. Oyuncakların içerisinde başka e, çocuklar var vesaire. Bunları biliyoruz zaten. Ve hepsi beslenmeye çalışıyor. Normalde birbirlerini yemeye başladıklarını görüyoruz. Burada mesela bak etrafına bakınıyor. Yemeye çalışıyor. Orada çöp torbasının yanında kamufle olmuş bir koyun var. Atlıyor abi ve yemeye başlıyor. Sonra daha fazla peluş görüyoruz. Bu, bu abi ya. Ve bu, bu teaser ne şimdi? Yani e, daha fazla şey de var bu arada. Steam sayfasında gösterdikleri şeyler var. Şurada bir logo var. E, onlara da bakacağız. Burada konteynerlar var. E, baktığın zaman evet, burası bir çöplük. Biz en son aşağı gidiyorduk. Aşağıda daha karanlık yerlere inecektik. Kesimisi e, öldürülüyordu. Bir şeyler oluyordu. Çığlık sesleri duyuyorduk falan derken oyun Chapter üç bitmişti demiştik. Bu muydu lan? Bu kadar kısa mıydı? Şimdi Steam'e giriyorum abi. Steam Poppy Playtime Chapter dört yazıyorum. Hızlı bir şekilde gireyim. Evet, flashbang yedim abi. Şimdi bakalım. Fotoğraflara şöyle bakalım. Bakın abi, aynı logo burada da var. Burada bir tane resepsiyon var. Burası neresi bilmiyorum. Yukarıda mesela yine yapay yer şekillerini görebilirsiniz. İnsanları kandırmak için koydukları ıvır zıvırlardan. Burada zaten floresanların biraz kırık olduğunu, bazı yerlerin yıprandığını görüyorsunuz. Güvenlik kameraları, aa, çok güvenlikli bir yer falan demeye gerek yok. Güvenlik kameraları normalde her yerde oluyor zaten. Ama şuradaki mesela aa, hapishane vari yerler birazcık hani böyle hücre gibi tutulan yerler birazcık daha ilginç duruyor. Burada bir havalandırma görüyoruz. Bunun ne anlama geleceğini bilmiyorum ama bayağı atık çöplerin olduğu korkunç çirkin bir alan görüyoruz. Burada bir tane jeneratör var. Daha çok kanalizasyonları görüyoruz. Yani baktığın zaman tam olarak ne görmemiz gerektiği hakkında pek bir fikrim yok ama mesela böyle bir alan, bu yayınladıkları oyunda işte e, Huggy Wuggy veya başka yaratıkları seçerken belirli bir cam alan var. Ona benzedi. Yani ben ona benzettim. Bunlar hücreler yani. Burada deneyler yaptıkları kişileri burada tutuyorlar büyük ihtimal ama tamamen harabeye, çöplüğe dönmüş.
Saçma salak bir yer yani. Çok bir şey de anlatılacak, yorumlanacak yerler yok. Tekrar Morel'le zıplayabileceğimiz, atlayabileceğimiz yerler var. Chapter üçteki herhangi bir yere zaten benziyor. Bu da en sonunda ana karakterimiz bu mu abi? Bir de Huggy Wuggy, cüsseli, korkunç, dişli bir şey. Tamam, okey diyorsun. İki de elleri her yere uzanan bir tane anne figürü var ve orayı daha iyi bildiği için diyorsun ki tamam okey, bir şeyler biliyor. Bu e, benim bilgimin, kapasitemin üstünde. Sonra onun da çok bir şey bilmediğini fark ediyorsun. Bir kukla olduğunu fark ediyorsun. Chapter üçe geliyoruz. Korku gazı, işte sana halüsinasyonlar gösteren uyku gazı vesaire. Böyle yani bambaşka bir şey harcandı. Ee, mesela Catnap harcandı. Baya kötüydü. Ee, güzeldi ama yeterince hype'ladıkları kadar iyi değildi. Şimdi de abi burada bir tane kuru kafa olan ve dislek bir tane koyun koymuşlar. Ya bu ne yapabilir? Ne yapabilir? Hani çok güzel kurgulanırsa mükemmel olabilir. Ama yani neden böyle bir şey var? Ben onu çözemedim yani. Mesela bu çep bunu koymasalar da okeydi. E, grafikler zaten e, belli bir süreden sonra herhalde sabit kalmış. Belli yerler mesela burada çok güzel duruyor. Burada çok sabit duruyor. Bu, bu ortam çok beni hype'larken bu çok basit bir herhangi bir korku oyunu gibi duruyor. Burası belki ama çöplerin tekstürünün low olduğunu görüyorum. Artık yani e, bir tık daha grafikleri daha fullleyebilirler. Birazcık daha kısabilirler. Oğlum ne Ankara'sı, ne, ne alaka, ne Ankara'ya? Allah Allah, her şey Ankara, Ankara, Ankara. Oğlum burada da deniz yok diye mi yani? Bu, bu, bu mudur yani? Ankara'da koyun mu var şimdi? Konya. Konya Ovası. Aynen dostum. Konya Ovası abi. Evet, Konya Ovası bak dümdüz. Mis gibi. Yani Chapter dördü heyecanlandırabilecekleri ne vardı ne yoktu bilmiyorum ama bu değildi abi ya. Hani gerçekten mesela şu fotoğrafı görüp heyecanlandınız mı? Evet, şey oluyor mesela bak, kalın duvarlar, bayağı sağlam bir yapı taşı var yani. Burası banka gibi bir yer. Kalın duvarlar, işte kaçmasını engelleyici yaratıkların işte deney alanları. Burada büyük ihtimal atıyorlar, deney yapıyorlar. Kocaman kilitli metal kapılar. Burada kanalizasyon. Neden kanalizasyona geçeceğiz bilmiyorum ama evet, korku oyunlarında e, sıradan şeylerden biri. Bir de bu deney alanları yani. Aslında gidip göreceğiz deney alanlarını ama yani hiç heyecanlandıracak bir şey yok ya. Hayır yani ben mesela böyle gelip ince detayları görmeye çalışan biri olmasam bu, bu, bu bana ne ifade edebilir ki abi? Ben oyunu oynayacağım mesela. Biri oynadım, iki oynadım, üçü oynadım. E, dördü oynayacağım. Bu, bu ne mesela? Kilitler var. Kocaman kilitler. Wow. Tamam. Yani Chapter dört çok da heyecanlanabileceğimiz bir şeymiş gibi gelmiyor abi. Çok da eğlenceli bir şey olmayacak. O yüzden hani siz çok heyecanlanmayın abi.
Yani küçücük bir koyun koymaları benim için şey değildi yani. Vay be yapmışlar diyebileceğim bir şey değildi maalesef. Final Chapter büyük ihtimal denek laboratuvarı. Abi <laughs> hayır. Abi final olsaydı final yazarlardı. Bununla ilgi çekmek isterlerdi. Ve üzerine gidip ee, koyun göstermezlerdi. Yani izlediğiniz trailer'ı bir, bir daha göstereceğim abi. Siz bunun ne kadar günde yapıldığını düşünüyorsunuz yani? Ne kadar günde yapılmış olabilir abi bu? Düşünün. Oyun zaten hazır. Birçok şey hazır abi. Hani bu yerler, alanlar zaten hazır. Şu yaratığın yani e, Dog Day'in, Dog Hey artık ismini unuttuğum, isim hafızam çok kötü. Ya bunu zaten buradaki hiçbir şey e, yeni değil. Sadece koyun yeni abi. Modelledikleri hiçbir şey yok. Hani bunu ba- başlayın abi, yaparsınız. Siz de üç günde falan yaparsınız belki sıfırdan. Böyle çok e, odaklanıp öğrenmeye çalışsanız ki adamların her şeyi hazır. Bilen biri bir saatte yapabilir yani. Bu yine aceleye gelmiş bir iş oluyor ve ben yine hoşuma gitmedi yani. Böyle vay anasını be yapacaklar demedim yani. Ben iki saatte yaparım. Bak Emin iki saatte yaparmış. Bir, birkaç kişi daha tanıyorum. Hemen yapabilecek abi. Bu şirket de Mojang gibi çalışıyor. Yani ya bu şirket e, şey ya zaten bak bu final chapter olmaz. Bu şirketin amacı abi ne kadar fazla paranızı alırsa o kadar e, iyidir. Çünkü N F T yapmaya çalıştılar. Birçok şeyi yani para üzerine oynadılar. Kitap çıkarıyorlar. Sürekli bir şeyler çıkarıyorlar. Yani böyle şey gibi değil ama yani. E, kitap çıkarıyorlar ama aşırı kaliteli bir kitap değil. Sadece alınsın diye kalitesiz bir tane kitap. Hani hikayesine falan baktım, incelemelerine baktım. E, şey yani böyle var olan bilgileri sana aktardıkları bir kitap gibi bir şey. Ee, o yüzden hani böyle evreni genişleten, seni sürükleyen bir hikaye değil. Ee, veya böyle hani para tuzağı yapıyor ve kandırıyorlar, yalan söylüyorlar sürekli abi. Biz bu Chapter üçü bayağıdır uğraşıyoruz, iki senedir uğraşıyoruz. Sonra da diyorlar üç ayda yaptık. E, iki yıldır ne yapıyorsunuz? Öbür oyunu yaptık. Oradan para kazandık. Tamam, para kazanmada sıkıntı yok abi. İstediğin kadar şey yap. Ee, de ki abi ya biz Chapter üç için planlarımızı daha farklı yapacağız. Daha farklı planlarımız var. Ee, uğraşmamız gerekiyor. Daha hiçbir şey tam temelinde oturmadı. Ama biz o sırada sizin dönütlerinize bakarak bir şeyler geliştirirken bir tane de oyun yapmak istiyoruz deseler Abi tamam can ciğersiniz biz tamam. Ne, ne bekleyeceğimizi biliyoruz en azından. Şey gibi arkadaşınla dışarı çıkacaksın ve diyor ki kanka beş dakika oradayım. Sen oraya gidiyorsun, beş dakika değil yirmi dakika geçmiş zaten. yirmi dakika sonra tekrar arıyorsun. Ben yeni çıkıyorum falan filan. Böyle hani belirsiz ya da mesela arıyorsun ulaşamıyorsun. Ne zaman geleceği belirsiz, ne yapacağı belirsiz. E böyle olunca da tabii arkadaşına sinirleniyorsun. E bu, bu firmada aynı şey ya. Senin arkadaşın e, değil bir şey değil ama yine de benzer bir bağ kurmuşsun. Hikayeyi merak ediyorsun. Diyor ki abi işte biz yapıyoruz. E yapıyorsun da nereye yapıyorsun? Öyle boş boş şeyler. Ben sevmedim abi. O yüzden keşke güzel olsaydı. Berkant bana bu teaser attı ve şey dedim böyle. Let's go. Sonunda çıktı. Ocak bir de doğum ayım. Güzel ama yani teaser. Teaser diyelim ya. Trailer çıktığında belki seviniriz. Bir şeyler olur. Ama teaser. Teaser'da ne olur? Çok basit küçük kesitler gösterilir. Zaten adamlar da o kadar küçük yapmış ki bir saatlik bir şey koymuşlar yani. Teaser'da normalde şey yapıyorlardı. Farklı e, alanları gösterip farklı açılardan birkaç şey ekliyorlardı. İlk zamanlarda böyleydi. Şimdi şey oldu artık, ne koyarsak izlenir zaten. İnsanlar bunu bekliyor. üç saatte üç yüz yetmiş dört bin üç yüz üç izlenmiş. Gayet iyi. Bayağı iyi. O zaman abi. Bugün bir tane e, hayvanat bahçesinde hayatta kalacağımız, hayvanları inceleyeceğimiz bir oyun var. Oynamamızı ister misiniz, istemez misiniz bilmiyorum. Bana önceden key attılar, daha önceden videosunu çekip atayım diye ama ben e, o kadar sorumsuz bir şekilde uyku düzenimi o kadar berbat ettim ki emin değilim. Ne yapacağım, ne edeceğim.